Galatasaray ve Fenerbahçe Süper Kupa finalinde karşılaştı. Sarı Lacivertliler maçı 2-0 kazandı. Müsabakanın ardından takım kaptanı Mauro Icardi açıklamalarda bulundu. Galatasaray ve Fenerbahçe Süper Kupa finalinde karşı karşıya geldi. Sarı Lacivertliler maçı 2-0 kazandı. Mağlubiyetin sonrası takım kaptanı Mauro Icardi konuştu. Onları tebrik etmek lazım, Mauro Icardi, önemli bir maçtı, dün de bunu söylemiştim. Ama bugün rakip çok daha istekli çıktı ve maçın ritmini onlar yönettiler. Onlar daha çok kazanmak istiyordu. İlk golden sonra ritim onların lehine oldu. Daha istekliydiler, onları tebrik etmek lazım. 4 yılda her şeyi kazandık, biz buraya lig ve kupa şampiyonu olarak geldik. 4 yılda her şeyi kazandık, bugün kaybetme günüymüş. Yine kupaları kazanmak için mücadele edeceğiz.